Yarın kırkım okunur, ona göre giyin. Yani şık ol, dudakların seni tamamlasın. Akşama doğru İstanbul'un bütün şamdanları yanar, sarhoşların mektupları kırkım gibi okunur. Amin deme bana. Bu söylediğin bana çok dokunur. Saçma sapan bir laf gibi ortada kalırım. Gecenin bir yarısı kalkar gider, Amsterdam'a bir bilet alırım. Çok canım çeker seni. İnan çok canım var seni çeken, sürükleyen, seven, yıpratan, seni dağlara, taşlara, çöllere, ummanlara atan, oralarda bırakan. Bak kestim işte yine kendimi. Eşkenar üçgenlere benzedim. İç açılarımın toplamı yok. Sıfır. Sıfırı anlasana. Yarın kırkım okunur, ona göre giyin. Çok kötü yazılmış bir dua olup kapanırım ellerinle Allah'a. Ve bir ihtimal sana. Aşka, insafa, güzel insana. Vaktin var, bari sen ölme. Ah mecbur sükunetim. Fail kelimesinin meçhul kısmını anlasana.